Sevgili gençler, herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün kök ikinin nerede olduğuna bakacağız. Evet, kök iki kaybolmuş. Bunu hep beraber bulmaya çalışacağız sevgili gençler. Evet, sekizinci sınıfta bakın biz yakınlıklarına göre kareköklü sayıların hangi sayılar arasında kaldığını bulmaya çalışıyoruz değil mi? Bakın karekök bir, bir olarak çıkıyor dışarıya. Karekök ikinin nerede olduğuna bakacağız. üç çıkmıyor. Karekök dört, iki olarak dışarı çıkıyor. beş, altı, yedi, sekiz tam olarak çıkmıyor. Karekök dokuz, üç olarak çıkıyor değil mi dışarıya? Sevgili gençler bakın karekök iki tam olarak çıkan bir ve iki sayıları arasındadır değil mi? Bakın bir ve iki arasındadır. bir ile iki arasındadır. Peki sekizinci sınıfta buna kime yakın, daha kime yakın diyorduk değil mi? En yakın bir olduğu için dışarıya rahat çıkabilen bir, bir olduğu için, bir sayısı olduğu için bire daha yakın diyorduk değil mi? bire yakın diyorduk. bire yakın. Peki sevgili gençler, kök iki sayısını sayı doğrusunda gösterebilir misiniz dediğimde e, çoğu kişi hocam sayı doğrusunda nasıl gösterebiliriz? Dışarıya tam çıkmıyor diye söylüyor. Ama biz yaklaşık olarak sayı doğrusunda nereye geldiğini bulabiliriz. Evet bakın bir ile iki arasında, sıfır ile bir arasında biz ikizkenar bir üçgen alalım sevgili gençler. Burası bir birim değil mi? Bir birim. İkizkenar bir üçgene tamamlayalım bunu. Bakın burası da bir birim. Bir birimlik bir doksan derecelik üçgen alalım. Sevgili gençler bir artı bir, birin karesi bir, birin karesi bir, bir ile biri topladık kök iki yaptı değil mi? Hipotenüsü kök iki olarak bulduk. Buraya da sevgili gençler E diyelim. Bakın yarıçapı O E olan bir çember çizelim sevgili gençler. Bakın çember çizelim. Çemberimizin O E yarıçapı kök iki ise bakın buraya da D dersek O D de bir yarıçap olduğu için burası da kök iki birim olmuş oluyor. Kök iki birim olmuş olacak. Demek ki D noktasının geldiği yer kök ikinin sayı doğrusundaki yeri olmuş oluyor sevgili gençler. Özetlersek ne yaptık? Bakın bire birlik bir ikizkenar üçgen aldık değil mi? Kök iki olarak hipotenüsü bulduk Pisagor'dan. Ve bunu bir çembere tamamladık. Çemberin sayı doğrusundaki görüntüsü değil mi? Yani yarıçapı bizim kök ikinin sayı doğrusundaki yeri olmuş oluyor sevgili gençler. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.